Tatlı kediciğim. Akşam kostüm partisi var, çok heyecanlıyım. Ama ben kostüm partisi için istedim. Kostümü buldum da deniz kızı olacağım da. Ayakkabıları bulamadım ya. Çıplak ayakla gidemem ki. Saat de geç oldu. Mağaza inşallah kapanmamıştır. Miyav miyav. Üzgünüm kediciğim, seni götüremem. Senin kostümün yok. Miyav miyav. Hadi mağazaya gidelim, mağaza kapanacak. Merhaba hanımefendi. Merhaba merhaba. Ya hanımefendi, benim bu kostümün altına acilen bir ayakkabı bulmam lazım. Hanımefendi ne diyorsunuz? Mağazayı kapatmak üzereyiz. Şu dağınıklığı görmüyor musunuz ya? Müşteriler tüm gün mağazayı dağıttı. Ay ben şimdi oturacağım bir yerde bir saat bu mağazayı toplayacağım. Bu karışıklıkta size hiçbir şey bulamam. Ya ne diyorsun ya? Şöyle su yeşili, deniz mavisi su yeşili gibi bir ayakkabın yok mu benim için? Ya şu dağınıklıkta siz bulabilirseniz bulun. Ben bulamayacağım vallahi. Ya ben bulurum. Ay dur kediciğimle evde unutmadım inşallah. Miyav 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 miyav. Ah tatlım benim, beni bırakmamış gelmiş. Miyav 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 miyav. Aa, o da ne ya tatlı kedişim. Aa, tam da benim kostümümle aynı renk. Kendine kostüm mü buldun? Ah kediciğim çok akıllısın. Ay miyav miyav miyav. Onu sana hemen giydireceğim. Ay kediciğim. <gasps> Kostümüm benimle çok uygun oldu. Ya harika oldu. Bayıldım. Ah. Hanımefendi, hanımefendi. Siz ne demiştiniz? Su yeşili mi demiştiniz? Bakın burada size uygun bir tane var. Şunu giyebilirsiniz. Bakın çok güzel. Tam ayağınıza göre. Zaten son numara kalmıştı. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne?
Evet.
Palet mi? Palet mi giyeceğim?
Olabilir. Zaten deniz kızı giymişsiniz ya.
Uf, ayakkabı diyorum ya. Ayakkabı paletle yürüyebilir miyim sence ben partide?
Ha doğru, o da vardı.
Of tamam neyse, hadi bulur musun bana bir tane ayakkabı? Ay şu dağınıklıkta nasıl bulacağım?
Bu.
Hangisi bakayım göremiyorum. <gasps> Aa çok güzelmiş. Hadi onun eşini bul.
Tamam.
Bu dağınıklıkta onun eşi nerede olabilir? Aa şu mu? Ay buldun mu? Getir getir bakayım.
Geldi.
Oh bakayım. Hemen deneyeyim. Of denedim ama bunlar topuklu ya. Baksana nasıl yürüyeceğim ben bunlarla, hiç rahat edemem ki.
Evet, deniz kızlar.
Üf düşerim.
Aynen, deniz kızlar topuklu ayakkabı giymez.
Of bulsana bana başka bir tane ya.
Buldum.
Ne buldun?
Bot buldum.
Ay canım, üstüm serin serin olacak, altımda bot mu giyeceğim ya?
Allah.
Üşümüş mü bu deniz kızı?
Allah dur.
Of yıktın her şeyi. Mağazan gibi dağınık, neden mağazan bu kadar dağınık oldu belli oldu.
Şey al, dene dene bir kere, dene bir
Of. Şş, ters döndün, ters döndün. Arkana döndün bana. <laughs>
kere. Al dene bir kere.
Of tamam hemen bunları da deniyorum. Ya başka bir şey yok muydu ya? Aa şapkada mı taksam? Neticede kostüm partisi bak. Çok uygun değil mi kıyafetime?
Ben de takma. Deniz kızlar şapka takmaz.
Tamam dur şu botları deneyeyim ben en iyisi.
Ya canım ne oldu bana böyle? Ben bu botları giyemedim bile. Eteğim zaten dar, botlar, çizmeler çok uzun. Of, kış pişti ayaklarım.
Çok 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 güzel oldu ama.
Çok güzel oldu bu. Şaşı şaşı oldu ayaklarım, görmüyor musun? Bana hemen bir şey bul ne olursun.
Buldum.
Ne buldun bakayım? O ne bakayım? Aa, ne bot ne topuklu. Ya bunlar aslında çok iyiymiş.
Spor ayakkabı işte.
Aa, evet biraz mavi gibi mi bakayım? Elbisenle uyuyor mu?
Mavi gibi gibi.
Yok olur olur ya. Aa, tamam tamam. Tam mavi gibi de değil de ya.
Zaten çok gözükmez.
Olur tamam. Ay hadi bunun eşini de bul bakalım bana şimdi.
Ya ben bulamayacağım ya, sen bul.
Aramadın ki daha.
Ya istemiyorum, üşeniyorum.
Of, siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Nerede? Aa, şurada. Şu mu? Of bunlar aa, ne kadar çok. Ay bu mağazanız neden bu kadar dağınık hanımefendi? Bu kadar dağınık mağaza mı olur ya?
Müşteriler dağıttı diyorum ben size.
Oh, of ben söz.
Aa bakın durun durun size bir şey göstereceğim.
Heh, ne?
Alın hırka. Üşürsünüz diye.
Ay hırkamı istiyorum senden kediciğim, pisiciğim, bana yardım et ne olur, sen bile daha iyi şeyler buluyorsun tatlım.
Dur. Dur dur dene dene.
Of ya miyav. Ay şunu bari kaybetmesin ya. Vallahi of, mağazadaki çalışan kıza kızıyor ama kendi de çok dağınık. Miyav miyav miyav. Evde de böyle, evde de. Miyav miyav.
Kedi mi konuştu?
Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav.
Kedi konuştu.
Oh miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
Denediniz mi hırkayı?
Miyav.
Ne oldu lan?
Miyav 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 miyav.
Ne oldu? Tamam.
Miyav.
Alarm mısın be? Alarm mübarek.
Miyav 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 miyav.
Aa, geldiniz mi? Denediniz mi hırkayı?
Canım sen beni kostüm partisine değil herhalde kışlık kar küremeye göndereceksin herhalde. Ben Uludağ kayak yapmaya gitmeyeceğim tatlım. Altıma çizmeler, botlar giydiriyorsun. Üstüme kalın kalın hırkalar giydiriyorsun. Aha kediciğim, kediciğim bulmuş ayakkabıları. Miyav miyav miyav.
Az önce kedi konuştu bu arada.
Üf, geç kalacağız ya. Of hadi.
Kedi konuşuyor. Duymuyor musunuz?
Ay miyav miyav. Canım kedi konuşur mu? O benim yani kedim, özel kedim tabii ki. Hani konuşabilir ama yani insan gibi konuşamıyor. Ama söylediklerimi anlıyor, ben hissediyorum. Akıllı kedim benim. Ay bu da şaşkın ya. Dağınıklıkta iyice kafası gitmiş. Kedi konuşuyor diyor. Ay Allah yardımcısı olsun. Gerçekten burası çok dağınık.
Az önce kedi konuştu ama.
Nasıl toplayacak bilemiyorum.
Sen toplayacaksın. Bu saatte geldin, daha çok dağıttın.
Ay üstüme çıktı.
Gidiyorum ben.
Aa,
Gidiyorum ben. Dükkanı da kapatacağım. Anahtarı sana vereyim. Hadi gidiyorum ben.
ay ezdi beni ya. Of arkadaşlar ben burayı nasıl toplayacağım? Benim kostüm partisine yetişmem gerekiyor. Of ama kız da haklı. Gerçekten geç saatte geldim ve dükkanı daha çok dağıttım. Ay Bir sonraki bölümde bu dağınıklığı toplamalıyım kesinlikle. Kız çok doğru söyledi.
Bu akşam toplayacaksın.
E tamam, şimdi toplarım. Merak etme. Birazcık partiye geç kalsam da olur. Önce ayakkabıları düzenlerim. Ay hem de istediğim ayakkabıyı bulduğum için çok mutluyum. Görüşürüz.
He, bu da size nasıl yazar?